Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere sunumuyla iştah açan, etsiz ama çok özel bir tarifim var. Patlıcan kulesi yapacağım. Bu yemeğin yaz mevsimlerine daha uygun olan yoğurtlu versiyonunu yapacağım. Ama ilerleyen zamanlarda sıcak servis edilen versiyonunu da listeme ekleyeceğim. Şimdi malzemelere geçelim. Bu tarif için iki tane domates, iki tane kırmızı biber, dört tane patlıcan, biraz dereotu, maydanoz ve taze soğan, bir kase yoğurt, iki yüz gram labne peyniri, üç yemek kaşığı zeytinyağı, tuz ve sarımsak tozu. Eğer taze sarımsak varsa onu da kullanabilirsiniz. Evet arkadaşlar, patlıcanları soymadan yuvarlak şekilde dilimleyeceğim ve daha sonra tost makinesinde kızartacağım. Siz isterseniz bunları yağda veya fırında da kızartabilirsiniz. Şimdi patlıcanların arasına koyacağım yoğurtlu harç için sebzelerimi doğrayacağım. Ama biberleri yağda kavurduktan sonra ekleyeceğim içine. Üzerinin sosu için domatesleri oldukça küçük doğrayıp zeytinyağıyla kavuracağım.
Tuz ve sarımsak ekliyorum. Tam bir yaz yemeği, afiyet olsun.